Merhaba arkadaşlar, yeni bir Bannerlord mod tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlere sizin de çok istediğiniz Empires of Europe 1100 modunu tanıtacağım. Unutmadan video hoşunuza giderse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu gibi daha fazla video istiyorsanız yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. En başta bu modun bize ne sunduğundan bahsetmeliyim arkadaşlar. Bu modun oyunu tamamen değiştiren modlara girebilmesi için daha çok gelişmesi gerek. Örnek olarak mod oyuna ekstra bir zırh ya da çeşitli kılıçlar eklemiyor. Benim bulabildiğim videonun ilerleyen dakikalarında size göstereceğim Zülfikar'dan başka özel bir kılıç göremedim. Ek olarak bir zırh modu var ama bu ek olarak kaldığı için moda yeterli adaptasyonu yok. Bu modun eklediği ve güzel yaptığı şeylere geçelim. En başta haritadan bahsetmeliyiz. Haritanın düzenlenmesi çok güzel, detaylı, özenli ve büyük olmuş. Haritanın büyük olması yanında harita boş hissettirmiyor. Özellikle Avrupa kıtasında harita gerçekten çok dolu. Her yeri şehir, kale ve köy dolu. Gemi mekaniği kısmına geldiğimizde çok detaylı bir mekanik olmasa da aynı Realms of Thrones modundaki gibi bir liman kenti ya da köyünden bir liman kenti ya da köyüne gidebiliyorsunuz. Ama gemi rotaları çok fazla değil. Bu mod kime göre? Bu modu en başta çalıştırabilmek için bilgisayarınızın güçlü olması ve oyununuzun SSD'de yüklü olması gerek. Yoksa yükleme ekranları çok uzun sürer ve oyununuz kasar. Bilgisayar yeterliliği kısmına geçersek eğer Calradia haritasından sıkıldıysanız bu mod tam size göre. Özellikle de Avrupa haritası olduğu için rol yaparak oynarsanız çok eğlenir ve zevkli bir oyun deneyimi yaşarsınız. Mod hakkındaki düşüncelerim bunlardı. Şimdi tanıtımına geçelim. Modda New Game dediğinizde karşınıza çıkan medeniyet seçim ekranında arasında Türklerin de bulunduğu 31 farklı medeniyet mevcut. Burada tabii ki de Türkleri seçiyoruz. Karakterimizin tipini düşmana korku salacak dehşetli bir savaş yaptıktan sonra devam ediyoruz. Sancak kısmında yeni bir sancak eklenmemiş olsa da klanınızın adını ve sizin adınızı Türk isimlerine uygun veriyor oyun. Bu küçük ama güzel bir detay olmuş. Modun haritası Avrupa'yı, Afrika'nın Akdeniz kıyısını, Arap Yarımadası'nı, Anadolu'yu ve İran topraklarını kapsıyor. Haritanın her köşesi şehirler, kaleler ve köylerle dolup taşıyor. Modun ana konusu Avrupa olduğundan Avrupa'da diğer yerlere göre çok daha fazla yerleşke var. Özellikle Rus prensliklerinin olduğu kısımlar yerleşkelerle dolup taşıyor. Modla birlikte gelen Anadolu'dan toplayabileceğiniz Türk askerlerini sizin için dizdim. Türk askerleri ve Kuzey askerlerinin üzerinde biraz oynanmış hali. Çok bir değişiklik yok. Mod oyuna tarihsel kişileri de ekliyor. Bu kişilere özel klanlar yapılmış ve hepsinin sancağı özel olarak tasarlanmış.
Açıklamada verdiğim linkten modu ve diğer 4 ana modu indirin. Kolay işlem yapabilmek için masa üstüne alın ve buraya ekle deyin. Sonra oyununuzun kurulu olduğu yeri açın. Benim oyunum Steam'den olduğu için oyunumun üstüne sağ tıklayıp yerel dosyaları göz at diyerek açıyorum. İndirdiğiniz modları modules klasörüne atın. Türkçe yama için yamanın WinRAR dosyasına sağ tıklayın ve buraya ekle deyin. Gelen dosyayı açın ve içindekini modules klasörüne atın. Modların sıralamasını aynı ekranda gördüğünüz gibi yapın. Bu modu oynamak için sisteminizin güçlü olması lazım arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yükleme sahneleri uzun sürebilir. Sabredin, en sonunda açılacaklar. Evet arkadaşlar, mod tanıtımından bu kadardı. Tanıtılabilecek çok fazla bir şey bulundurmuyor. Bu yüzden kısa bir tanıtım oldu. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolar için önerilerinizi yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.